Rakibin ayağına sağlık öncelikle. Çok efendi, saygılı bir takımdı. Kardeşlerimi de tebrik ediyorum. Bugün güzel bir galibiyet aldılar. Maç alımlarına devam ediyoruz. Sözü Atakan'la Barış'a bırakıyorum. Barış'a da tebrik ediyorum. 3 gol attı bugün. Herkesin ayağına sağlık.
Güzel bir maçtı. Rakip de iyi oynadı ama biz daha iyi baskılı oynadık. Bu maçı şampiyonluk yolunda daha devam ettire ettire galiplerle devam etmeye çalışacağız.
Öncelikle takımımı tebrik ederim. Yani 13'e birlik güzel oyunla gerçekten kazandık. Zaten özeti izleyen fanlarımız oldukça anlayacaklar nasıl bir tehlikenin farkındalar. Biz neye hazırsak o da bize hazırdır. Bunun bilincindeyim. Geçtiğimiz haftalarda talihsiz sonuçlar aldık. Hani kazanmak da var, kaybetmek de var. Ama finalde göreceğiz. O kupayı kaldırdığımızda başka bir şey demiyorum. Hani Allah'a şükürler olsun bugün kazandık. O kupa bu kaptanımızın elinde yükselecek. Gel gel. Bu gördüğünüz kaptanımızın elinde o kupa yükselecek. Bunun sözünü burada veriyorum.
Bu yolun sonu şampiyonluk.
İyi akşamlar.